Değerli dostlar, hepinize merhaba. Şifrelerle çıldırmaya devam ediyoruz. <laughs> Peki bugünkü şifremize bakacak olursak. Şimdi Birinci Dünya Savaşı sırasında Ruslar zaten Brest-Litovsk Antlaşması'yla savaştan çekildiğini biliyoruz. Bu zaten bildiğiniz bir bilgi. Ama şurada küçük bir detay var değil mi? Brest-Litovsk Antlaşması'yla Ruslar Birinci Dünya Savaşı'ndan çekildikten sonra gizli antlaşmaları Sarı Kitap adıyla dünyaya duyurmuştur. Bunu kodlamak için ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle biraz çağrışım yapacağız değil mi? Yazın Antalya'da Alanya civarında tatile gitmişseniz Rus kadınlarına denk gelmişsiniz değil mi? Rus kadınların ortak özelliği nedir? <laughs> Aklınıza kötü şeyler gelmesin. Hepsinin sarışın olması değil mi arkadaşlar? Pek esmer Rus kadın ya da Rus erkeği göremesi arkadaşlar. Rusların ortak özelliği nedir? Sarışın. Sarışın, sarı, sarı kitap. Bak ne güzel kodladık değil mi? <laughs> Korkuyorum bir gün bu şifreler yüzünden dayak yiyeceğiz. <laughs> Evet, ikinci şifremiz arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları bizim için milat olmuştur değil mi? TBMM adına bir milat olmuştur. Bu zaten bildiğiniz bir kodlama, basit bir kodlama arkadaşlar. Ruslarla Moskova Antlaşması imzalanacak. İstiklal Marşı kabul edilecek. Londra Konferansı toplanacak. Afganistan ile Dostluk Antlaşması imzalanacak. Bir de Teşkilat-ı Esasiye Kanunu kabul edilecek. Ama bugünün sürpriz bir diğer şifresi ise İkinci İnönü Savaşı'nın sonuçları değil mi? Yani Birinci İnönü Savaşı'nın sonuçları kolay kodlanabilir ama İkinci İnönü Savaşı'nın en önemli bilgileri de şu şekilde. Ne diyeceğiz? İkinci İnönü Savaşı için çok da fifi diyeceğiz. <laughs> Evet, Fransa Zonguldak'ı boşaltacak, İtalya Anadolu'yu boşaltma kararı alacak, Fransa TBMM'ye barış teklifi yapacak, İngiltere Malta'daki 40 esiri serbest bırakacak ve ne diyeceğiz? Çok da fifi diyeceğiz. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çalışmalarınızda başarılar.